Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videoda görsel programlama ile il plaka değerlerini bulan bir program tasarlayacağımız, bir form tasarlayacağımızı söylemiştim. Bu formumuzun kodları bu şekilde. Buraya bir integer tanımladık. Daha sonra string'in içine yeni değerler atadık. Adana, Adıyaman. Yani bütün illerimizi sırasına göre yazdık. Daha sonra bunları da combo box'ın içerisine alacağımızı söyledik rakamları. Ve list box'a da aktarılmasını sağladık bu kodlarla. Şöyle tasarımımıza bakalım. Şimdi çalıştıracağız. Şöyle alayım. Buraya diyelim ki 19 olsun. Şehri bul diyelim. Boşluk bırakmam gerekiyor. Şuraya şöyle. Yeniden başlat dedim. 34 olsun. Şimdi düzeldi. 56 diyelim. İşte 75 diyelim. Ne diyelim? 39 diyelim. Bu şekilde programımız çalışıyor. Dilerseniz siz de aynı şekilde yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.